Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'd. Evet değerli kardeşlerim, en son geçen dersimizde Kari'a suresinin tefsirini almıştık. Sonra da Adiyat suresinin tefsirine başlayıp ilk beş ayetinden bahsetmiştik. Geçen haftayı kısaca bir hatırlayalım. Sonradan da derse kaldığımız yerden devam edelim. Kari'a suresinde El-Kari'a dedik ki kıyametin isimlerinden birisi. Neden böyle isimlendirilmişti? Çünkü o gün insanların kulakları ve kalpleri dehşete kapılacağı için Allah Azze ve Celle kıyametin isimlerinden bir tanesinin de El-Kari'a olduğunu bize haber veriyor. İkinci ve üçüncü ayet-i kerimelerde Allah Azze ve Celle o günün büyüklüğüne vurgu, vurgu yaparak Kari'a'nın ne olduğunu bilir misin? Sen Kari'a'nın ne olduğunu nereden bileceksin diyerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hitapta bulunuyor. Ve insanların dikkatini üzerine çekiyor ki ondan sonraki iki ayette de o gün olacak büyük olaylardan, büyük hadiselerden, insanların halinden ve yaratmış olduğu diğer mahlukatının halinden, ahvalinden bahsediyor. O gün insanların kabirlerinden çıktığında pervaneler gibi, kelebekler gibi etrafa dağılıp saçıldığını, ne yapacaklarını bilmediğinden bahsediyor. Akabinde de o gün dağların hallaç pamuğu gibi atılmış yünlere dönüşeceğinden bahsediyor Allah Azze ve Celle. Öyle bir çetin günden bize bahsediyor, haber veriyor. Akabinde de insanın ikiye ayrılacağını, bir kısmının mutlu, bir kısmının da bedbaht olacağını bize haber veriyor. Mutlu olanlar için artık o günden sonra onları üzecek hiçbir şey bulunmayacak. Cennete girdiği zaman insan dert, tasa, keder hiçbir şey kalmayacak. Üzüntüye dair hiçbir şey yaşamayacak. Ancak bedbaht olan kimseler ise ayet-i kerimede de Allah Azze ve Celle'nin haber verdiği gibi فَاُمُّهُ haviye. Onların dönüş yapacağı yer, ebedi kalacağı yer haviyedir diyor. Haviyenin ne olduğunu da bir sonraki ayet-i kerimelerde ne yapıyor Allah Azze ve Celle? Açıklıyor. O alevli bir ateştir diyor. Hatırlayın geçen dersimizde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisini de aktarmıştık. Dünyadaki bulunan ateş değerli kardeşlerim, ister bu odun ateşi olarak düşünün, isterseniz o demir çeliğin eritildiği o binlerce santigrat derece olan ateşi düşünün. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki yeryüzündeki diyor ateş ahiretteki cehennem ateşinin yetmişte biridir. Yani şu yeryüzünde görmüş olduğunuz en şiddetli ateş cehennem ateşinin yetmişte birine tekabül ediyor ki gerisini artık biz ne yapalım? Düşünelim. Ve yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadis-i şerifinde cehennemin tutuşturulmasından bize haber veriyordu. Cehennem diyor bir, bin sene tutuşturuldu, kırmızı rengini aldı. Sonra bin sene daha tutuşturuldu, beyazlaştı. Sonra bin sene daha tutuşturuldu, kapkara, simsiyah bir hal aldı ki bununla da Allah Azze ve Celle öncelikli olarak kafirlere, daha sonradan da ebedi kalmamakla birlikte günahları hayır hasenatına ağır basan Müslümanlara ne yapacak? Dilediği ölçüde cehennemde azap edeceğini nereden çıkarıyoruz? Allah, Allah, Allah Azze ve Celle'nin ayetlerinden, Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden anlıyoruz. Geçen hafta yine dersimizde Adiyat suresine değinmiştik. Bu surenin nüzul sebebinden bahsederken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin göndermiş olduğu bir seriyeden, bir askeri topluluktan bahsetmiştik. Ki münafıklar bu seriye gittikten belli bir vakit geçtikten sonra dönmeyince ne iftirasında bulundular? Dediler ki o seriyede bulunan bütün askerler ne oldu? Öldürüldü, şehit edildi. Ancak Allah Azze ve Celle bu surenin ilk beş ayetinde o üzerlerinde akıncıları taşıyan, süvarileri taşıyan atların özelliklerinden bahsediyordu. Ki bu surenin nüzul sebebiyle alakalı da biraz önce söyledik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin göndermiş olduğu bu seriyedeki askerlerin hiçbirisine ne olmadı? Bir şey olmadan sağ salim bir şekilde hepsi Allah'ın izniyle geri döndüler. Allah Azze ve Celle biraz önce de söyledik, ilk beş ayeti kerimede ne yapıyor dedik? Bu atın özelliklerine, o savaşta, cihatta savaşan atın özelliklerine yemin ediyor. İlk ayeti kerimede vel adiyati dabha. Andolsun nefes nefes koşan atlara veyahut da koşarken nefes alıp veren ve nefes alıp verirken ses çıkaran o atlara diyerek Allah Azze ve Celle burada o atların, cihat esnasındaki o atların bir özelliğinden bize haber verdiğini söyle, söylemiştik. Hatırlarsanız yine dedik ki bazı ilim ehli bu surenin Mekki, bazı ilim ehli de bu surenin medeni bir sure olduğunu söylüyordu. Ali radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre buradaki nefes alıp veren, koşarken nefes alıp veren e, hayvanın at değil deve olduğu, bu hadisenin de Arafat'tan Müzdelife'ye, Müzdelife'den de Mine'ye geçerken o atlar, o develerin hızlı bir şekilde hareket ettiği zaman nefes alıp vermelerinden bahsettiğini bize aktardı. Diğer bir ilim ehline göre İbn Abbas radıyallahu anhu da onlardan bir tanesi. Onlar da bu ayetleri ne ile tefsir ediyorlardı? Cihat meydanında savaşırken koşan o atlardan bahsettiğini bize haber veriyorlardı. İkinci ayet-i kerimede فَالْمُورِيَاتِ قَدْحَا, nalları ile kıvılcım çıkartanlara diyor. Biliyorsunuz atlar koştuğu zaman sert zemine o nalları geldiği zaman ne oluyor orada? Ateş çıkıyor, kıvılcım çıkıyor. Bu da neyi gösteriyor? Bu hayvanların gücünü, kuvvetini ve hızlı bir şekilde koştuğunun delili. Ve Allah Azze ve Celle de bu hayvanların bu özelliğine de ne yapıyor arkadaşlar? Yemin ediyor. Bir sonraki ayet-i kerimede فَالْمُغِيرَاتِ سُبْحَا, sabahleyin baskın verenlere. Ki hatırlayın geçen dersimizde dedik ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin savaş stratejilerinden bir tanesi de neydi? Düşmana saldıracağı zaman onların en gaflette bulundukları, uyku halinde bulundukları zamanı tercih ediyordu. Bunun da en belirgin olduğu zaman ne zaman? Sabah vakti, fecir vakti, insanların uyuduğu, gaflette olduğu vakit. Allah Resulü Aleyhisselam bir beldeye geldiği zaman, oraya bir gazve düzenlemek istediği zaman veyahut da göndermiş olduğu komutanlara, seriye ile birlikte göndermiş olduğu komutanlara bunu nasihat ediyordu, bunu emrediyordu. Diyor ki gittiğiniz yere eğer bir baskın verecekseniz tercih edeceğiniz vakit hangi vakit olsun? Sabah vakti olsun ki Allah Azze ve Celle'nin de bu vakte, bu vakitte yapılan baskınlara yemin ettiğini burada görmüş oluyoruz. فَاَثَرْنَ بِهِ نَقَعَ derken diyor Allah Azze ve Celle oraya o savaş meydanını toza bulayanlara. Biraz önce söyledik, atlar o hızlı bir şekilde koştuklarında o savaş meydanında bir yerden geçtikleri zaman ne yapıyorlar orayı? Tozu dumana katıyorlar. Bu da aynı şekilde savaşın izzetini de gösteren bir husus. Yani atlı süvariler geldiği zaman normal yaya olarak savaşanlardan farklı üstün neyi var? Bir özellikleri var. Düşmanın arasına atla daldığın zaman normalde tek başına elinde kılıçla savaşmandan nedir bu daha? Karşı tarafa eziyet veren bir husustur. Bir sonraki ayet-i kerimede فَوَسَطْنَ بِهِ cem'a. Bu şekilde düşman topluluğun ortasına dalan atlara yemin olsun ki diyor Allah Azze ve Celle. Buraya kadar bu ayetlerin tefsirini yapmıştık. Ondan sonra bu yemini ettikten sonra Allah Azze ve Celle, dikkat edin bir sonraki ayete nasıl başlıyor? İnnel insane li rabbihi lekenut. Muhakkak ki şüphesiz ki insan Nankördür. Düşünün Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu nimetlere, savaş esnasında insanlara kolaylaştırmış olduğu şeylere bahsettikten sonra insan cinsinin, yani bizlerin genelinin nankör olduğundan haber veriyor. Yani herkes şöyle bir etrafa sağa sola bakmasın, kendi nefsine baksın. Allah Azze ve Celle'nin kendine vermiş olduğu nimetlere baksın. Herkes kendi nankörlüğünü ne yapacaktır? Keşfedecektir, görecektir. Yani Allah Azze ve Celle'nin bizlere bahşetmiş olduğu nimetler bu kadar fazla iken onlardan bir tanesinin hakkını ölene kadar secdeye kapansak veremeyecek durumda iken kendi aramızda bile konuşurken nasılsın, iyi misin dediğin zaman iyiyiz elhamdülillah ama diye başlayan, sonunda da sonuna birçok sıkıntılar eklenilen o baştaki elhamdülillah, Allah'a şükürler olsun lafzının hiçbir kıymeti kalmayan varlıklarız. Ki Allah Azze ve Celle de bizden ne olarak bahsediyor? Muhakkak ki insanoğlu, Ademoğlu nedir? Çok nankördür diyerek içinde bulunduğumuz o gerçeği bize bu ayeti kerimelerde Allah Azze ve Celle'nin hatırlattığını görüyoruz. Yani Allah Azze ve Celle bize çeşitli nimetler vermiş, bize ihsanda bulunmuş, mülkünden bahşetmiş. Ancak biz sadaka vereceğimiz zaman ne yapıyor? Elimiz titriyor. Bize o kadar ihsanda bulunmasına rağmen bize yalnızca kendisine ibadet etmemizi bizden talep ettiği zaman bunu hakkıyla ne yapamıyoruz? Yerine getiremiyoruz. O yüzden Allah Azze ve Celle bizden bahsederken hakkıyla şükretmediğimizi bize açıkça ne yapıyor? Bu ayet-i kerimede beyan ediyor. Ve innehu ala zâlike leşehîd. Şüphesiz ki o bu duruma şahitlik eder. Bu ayetin tefsiriyle alakalı arkadaşlar iki tane farklı tefsir var. İkisi de birbiriyle çelişmediği için ilim ehli her ikisinin de kabul edilebileceğini bize haber veriyor. Birinci tefsire göre buradaki hu zamiri Allah Azze ve Celle'ye dönüyor. Ve innehu ala zâlike leşehîd. Şüphesiz ki o, yani Allah Azze ve Celle bu yapılanlara şahittir. Yani insanın yapmış olduğu nankörlüğe nedir? Şahittir. Çünkü Allah Azze ve Celle her şeyi hakkıyla görendir, bilendir. Başka bir tefsire göre buradaki hu zamiri kime dönüyor? İnsanın kendisine dönüyor. Şüphesiz ki o, yani şüphesiz ki insan yapmış olduğu bu nankörlüğün farkındadır. Buna şahitlik eder. Ama buna dünyada şahitlik eder.
İnsaf sahibidir. Allah Azze ve Celle'nin kendisine bahşetmiş olduğu, vermiş olduğu nimetin farkındadır. Nankörlüğünün de farkındadır. Veyahut da kul bu dünyada buna şahitlik etmese bile ahirette buna ne yapacaktır? Şahitlik edecektir. Bununla alakalı Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede يَوْمَ تَشْهَدُ عَلَيْهِمْ أَلْسِنَتُهُمْ وَأَيْدِيهِمْ وَأَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. O gün geldiği zaman o insanların dilleri, elleri, ayakları yapmış olduklarına şahitlik eder. Yani o günü düşünün arkadaşlar. Ağızlara mühür vurulmuş, konuşamıyorsunuz. Ancak elleriniz, ayaklarınız, ciltleriniz, bedenleriniz yapmış olduğu şeyi ne yapıyor? Anlatıyor, ikrar ediyor. Yani böyle bir günün varlığından düşünün. Kendi bedeniniz belki cehennemde yanacak olmasına rağmen kendi aleyhine ne yapıyor? Şahitlik ediyor. Yani o gün elleriniz ben bunu yaptım diyorsa, ayaklarınız ben buraya gittim diyorsa, diliniz ben bunu söyledim, bunu yaptım diyor ise artık sizi kurtaracak hiçbir şey yok. Yani Allah Azze ve Celle muhakkak ki bu yapılanları hakkıyla biliyor. Ancak bedenlerimiz de buna şahitlik ediyor ise artık o gün kurtuluş söz konusu değildir. Ve innehu lihubbil hayri leşedid. Ondaki mal sevgisi de gerçekten çok aşırıdır diyor Allah Azze ve Celle. Önce nankörlükten bahsediyor. Sonra insandaki mal sevgisinin de buradaki ayet-i kerimedeki hayır mal olduğu tefsir ediliyor. İnsanın mala olan sevgisi de nedir? Aşırıdır. Bir vadi dolusu altını olsa bu bana ölene kadar yeter der mi? Demez. Bir vadi daha olsun onu da elde edeyim diye çaba sarf eder. Yani yaşamış olduğunuz dünyada ya bu kadar çalıştık artık bu bize yeter. Bundan sonra çalışmayalım, kazandığımızı yiyelim diyen bir insan yok. Olan daha fazlasını istiyor. Çünkü niye? Mal arttıkça insanın etrafında bulunduğu toplum, arkadaş çevresi de değişiyor. Şimdi bugün normal bir araba aldığın zaman, biraz zengin olduğun zaman senden daha zenginleri görüp onların ne yapıyorsun? Elindekine özeniyorsun. Ya artık diyorsun son model arabaya biniyoruz ama falancanın neyi var? Jeti var, uçağı var diyorsun. Bizim uçağımız yok. Bu sefer ne yapıyorsun? Onu elde etmek için çaba sarf ediyorsun. Oysa ki ölüp gittiğin zaman bu malın ne oluyor arkadakilere? Miras olarak kalıyor. Senin belki ömrünü verip kazandığın bu malı çok kısa bir zaman içinde mirasçıların çarçur edip o parayı hiç edebiliyorlar.
O yüzden Allah Azze ve Celle de burada buraya vurgu yapıyor. Başka bir ayet-i kerimede وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا diyor. Sizler malı toplamayı da ne kadar çok seviyorsunuz diyerek Allah Azze ve Celle bu gerçeği başka bir surede yine bizim yüzümüze vurarak hatırlattığını görüyoruz. Yine insanın üzerindeki Rabbine olan sorumluluklarını yapmaktan onu engelleyen malı olduğunu görüyoruz. Yani kişi kendi nefsinin arzularını yerine getirmek için Rabbinin haklarını ötelediğini, ertelediğini görüyoruz. Yani bu mal sevgisi o kadar kötü bir şey ki arkadaşlar. O bencillik o kadar kötü bir şey ki Allah'a olan sorumluluklarını bir kenara itip ne yapıyorsun? O nefsinin arzuladığı şeyi elde etmek için onun peşinden koşup duruyorsun. Bir sonraki, bir sonraki ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bize şunu hatırlatıyor. اَفَلَا يَعْلَمُ اِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ. O insan bilmez mi ki kabirde yatanlar o yatmış oldukları kabirden ne yapacaklar? Tekrar diriltilecekler. Yani Allah Azze ve Celle nankörlüğümüzden bahsetti. Mala olan düşkünlüğümüzden bahsetti. Sonra bize bir şeyi hatırlatıyor. Yani insanoğlu bilmez mi ki bütün hepsi öldükten sonra yeniden diriltilecekler. Yani bunu hatırlatmasındaki hikmet, maksat ne? Neden bize yeniden diriltileceğimizi hatırlatıyor Allah Azze ve Celle? Çünkü bu dünyada yaşamış olduğumuz hayır ya da şer hepsinden hesaba çekileceğimizi haber veriyor. Bir önceki dersimizde hatırlarsınız, insan dört şeyden hesaba çekilmeden Rabbinin huzurundan ayrılamayacaktı. Bunun başında ne geliyor? Ömrü. Bu, bu ömrü nerede tükettiğin, gençliğini nerede harcadığından hesap vermeden, malı nereden kazanıp nereye harcadığından hesap vermeden ne yapmayacaksın? Rabbinin huzurundan ayrılmayacaksın. Yapmış olduğun amellerden, salih olanlardan veyahut da şerli olanlardan hesaba çekilmeden Rabbinin huzurundan hareket edemeyeceğin bu ayet-i kerimelerle de bize bir kez daha gözler önüne seriliyor. وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ. Bir sonraki ayet-i kerimede ve kalplerde olanlar açığa çıkarıldığı zaman. Evet arkadaşlar, o günün özelliğinden bir tanesi de Allah Azze ve Celle kalplerde olanı ne yapacak? Ortaya çıkaracak, açığa çıkaracak.
Yani düşünün, bu dünyada insanın herkesten gizlediği bazı şeyler olabilir. Hatta hanımına bile anlatmadığı, çoluk çocuğunun bile haberinin olmadığı, yalnızca kendisinin bildiği bazı hususlar, meseleler olabilir. Ancak kıyamet gününde bütün bu gizli olanlar ne yapacak arkadaşlar? Açığa çıkacak. O gün bakılacak Murat abi. Yaşamış olduğun hayatta kime itimat ettin, kime güvendin? Belki dilimizle Allah'a itimat ettiğimizi söylüyoruz. Belki Allah'tan korktuğumuzu, her şeyden çok Allah Azze ve Celle'yi sevdiğimizi belki dilimizle söylüyoruz. Belki kalbimizde olanlar başka. Ancak o gün hakikaten kime tevekkül ettin? Kimi sevdin? Kimden korktun? Namazını Allah için mi kıldın yoksa insanlar için mi kıldın? İnfak verirken insanlar ne kadar cömert desinler diye mi infakta bulundun? Yoksa infak ederken sağ elinin verdiğinden sol elinin haberi yok muydu? Bu kadar bu hayrı gizlemeye çalışıp ahiret için yatırım mı yaptın? Bunların hepsi ne olacak? Ahirette tek tek ortaya çıkacağını Allah Azze ve Celle bize haber veriyor. Ve yine dönüp baktığımız zaman bizler dünyada münafıklara ne muamelesi yapıyoruz? Müslüman muamelesi yapıyoruz. Çünkü dünyada bizden istenilen insanların yapmış olduğu amelleri yorumlamaya çalışmak değil. Bizden istenilen ne? Zahire göre, görünene göre hükmetmek. O yüzden bizler münafıklara, ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da münafıklara ne muamelesi yapılıyordu? Müslüman muamelesi yapılıyordu. Ancak münafıklık nereye kadar? Ahirete kadar. Artık ahirette münafıklık yapma ihtimali söz konusu değil. Orada nifak yok. Çünkü kalplerde olan açığa vuruldu ise, Allah Azze ve Celle bunu açığa vurdu ise artık o gün nifak yapma gibi bir ihtimal söz konusu değil. Bu dünyada belki kendini kurtarabilirsin yalanla ama ahirette böyle bir kurtuluş söz konusu olmayacak. İnne rabbahum bihim yevme izin lehabir. Çünkü o gün Rableri onlardan tümüyle haberdardır. Dikkat edin, Allah Azze ve Celle o gün kullarının yapmış oldukları her şeyden haberdar olduğunu bize haber veriyor. Oysa ki biz biliyoruz ki Allah Azze ve Celle o günden önce de bu dünya hayatında da, yaşamış olduğumuz bu hayatta da bizim bütün her şeyimizden Haberdar. Ancak Allah Azze ve Celle o güne vurgu yaparak bize şunu ifade etmeye çalışıyor. O gün hiçbir şey gizli kalmayacak. O gün Rabbinin huzurunda hesaba durduğun zaman yapmış olduğun en ufak hayırı da karşında göreceksin. Yapmış olduğun en ufak şerri de ne yapacaksın? Karşında göreceksin. Her şeyi bilen, seni senden daha iyi tanıyan, hatta belki unutmuş olduğun, hatırlamadığın hayır hasenatı da senin önüne koyacak. Unutmuş olduğun günahları da senin önüne koyacak. Böyle bir mükemmel ilme sahip neyin var? Bir Rabbin var, bir yaratıcın var. Onun önünde hesaba çekileceksin. Adiyat suresi ile Kariya suresinin arasındaki bağlantı ne arkadaşlar? Bir düşünün. Kariya suresinde ne dedik? Kıyametin bazı sahnelerinden bahsediyor. İnsanın kabrinden çıkışındaki halinden, dağların pamuk ipliği gibi atılacağı, saçılacağı günden bahsediliyordu. Bu surede he, bu surede neden bahsediliyor? Kabirden insanların çıkacağından. Düşünün, gizlisiniz değil mi? Kabirin altındasınız. Görsel bir şey var. O gizlilik ahirette açığa vurulacak. Aynı zamanda batıni olan, kalplerde olan gizlilik de ortaya çıkacak, açığa vurulacak. Dehşetli bir gün. O dehşetli günden bahseden bir sure. O günün dehşetinden bahseden bir sure. Bu surede de neden bahsediyor? O gün hiçbir şeyin gizli kalmayacağından, her şeyin açığa vurulacağından bahseden bir sure.